Şadi Beyciğim, merhabalar efendim, nasılsınız? Kısmet Gayrimenkul İnşaat, Nakliyat, Bakliyat, Vize Hizmetlerinden Ali Kısmet ben. Şadi Beyciğim, beklenen an geldi, hazır mısınız? Efendim, uzun zamandır beklediğiniz Schengen vizemiz sonuçta çıktı. Fakat eşinize vizeyi vermemişler. Maalesef efendim, sadece size vermişler. Fakat sıkı durun. Büyük bir fırsatla karşı karşıyasınız. Bir günlük çok girişli Schengen vizesi vermişler size Şadi Beyciğim. Evet, bir günlük çok girişli Schengen vizesi aldınız. Şimdi bakın, biz Kısmet Turizm olarak harika bir organizasyon yaptık sizin için. Öncelikle Şadi Beyciğim, yarın sabah saat 6'da İstanbul Havalimanı'ndan Norveç'e uçuyorsunuz. Saat 10'da Norveç'tesiniz. Norveç'te 40 dakikalık bir aktarmamız var. Bu sürede karnınız acıkmış olabilir. Hemen bir Norveç somonu yiyebilirsiniz. Daha sonra 11'de uçağa biniyorsunuz. Roma'ya geliyorsunuz. Roma'da sizi rehberimiz havalimanında karşılıyor. Sadece bir saatiniz var. Çok önemli o bir saatte. Hemen rehberimiz sizi bir saatte Roma'ya gezdiriyor. Aşk Çeşmesi, İspanyol Merdivenleri, Pantheon Tapınağı. Daha sonra geri geliyorsunuz. Oradan uçağa biniyorsunuz. Sizi nereye götürüyoruz? Nereye götürüyoruz tahmin edin. Atina'ya, Atina'ya. Evet, aktarmalı Atina'ya geliyorsunuz. Atina'da sizi bizi Frappuccino ve Kavalı kurabiyesinden Türkiye'ye döndürür müyüz? Efendim estağfurullah, işimiz bu, ne demek, olur mu öyle şey? Bakın aynı günde 3 ülke, 3 havalimanı, bundan daha iyisi olmaz. Efendim teşekkürü rehbere verebilirsiniz karşılığında. Çok rica ederim, her zaman arkanızdayız. Kısmet Turizm. İyi yolculuklar diliyoruz. Hoşça kalın.